Herkese selamlar YouTube'un en bomba oyun severleri. Bugün sizlerle Roblox But Every Second You Get +1 Jump Power isminde bir oyun oynayacağız. Yani diyor ki Roblox ama her saniye +1 zıplama gücün oluyor. Ben yine hiçbir şey anlamadım, videoya geçince göreceğiz. Siz de bu tarzda oyun videoları için videoya like atmayı ve ücretsiz bir şekilde kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada beni Roblox'ta ekleyecekseniz bakın şuradaki benim bir sürü M Gültaş 1 ya da Mert Gültaş isminde bir sürü hesap var. 100'den fazla hesap var. Şu benim. Görüyor musunuz? Mert Gültaş 1 ismi. Burada da @mgultas1. İşte bu benim. Bu arada karakteri değiştirdim. Yine en baştan ben bir kulaklığımı çıkarayım. Çünkü müziği kısılmayan oyunlardan nefret ediyorum. Merhaba. Eğer atlama butonun yoksa yeniden doğu tadını çıkar. Bu arada gelin önce bir karakterimizi bir inceleyelim. Ne yaptım ya ben? <laughs> Abi jump power'a bak. Nasıl sıçrıyorum. Gördüğünüz gibi karakterimizi biraz değiştirdik. Demiştim ya size karakterin üzerinde biraz oynamalar yapacağım. Aynı ben değil miyim ya? Bakın bir saniye kulaklığı takayım. Al. Aynısı. Onda da beyaz kulaklık var, bende de beyaz kulaklık var. Onda da bandana, bende de bandana. Abi içinde siyah tişört var, dışında beyaz tişört. Ondan sonra şöyle kanat aldım falan. Pet ya da omzuna bir şeyler daha alacaktım ama tam bilemedim. Eğer sizin böyle bir fikriniz varsa şunu al çok yakışır diye. Onları da yazın, yorumlara alayım. Neyse şimdi müthiş karakterimizle gidelim ve biraz zıplayalım. Zaferler. Şurada birinde bir şeyler yazıyor. Şimdi abi bir kere oyunun müziği kısılmıyor. O biraz kötü yani. Şurada HD admin. Ben admin miyim ya? Grandpa Kartul. Ha bu oyunun sahibi head admin, mod admin, VIP admin, admin, Game Pass unlock falan. Admin mi olabiliyoruz? Ne yapıyoruz şimdi? Beyler bir bakar mısınız? Şöyle bir zıplayıp herhalde biz buraya tırmanacağız diye düşünüyorum. Bayağı da tırmanabiliyorum. Oo, bayağı zıplayabiliyorum. Oo, yukarıdaki insanlara bakın. Şunları görebiliyor musunuz? Abi sakın düşmeyin. Bir yerden sonra... Of nasıl zıpladılar ya. Bir yerden sonra zıplayamıyor olmam lazım. Herhalde öyle olacak. Aa bak mesela Recep'le ben zıplayamıyoruz şu an. Hadi bakalım Recep. <laughs> Zıplayabileceğim mi acep? <laughs> Aha, Recep'in kafasına bastım. Recep kusura bakma, kafana basıp senin gücünü kullanmış gibi oldum ama herhalde bu oyun böyle oynanıyor yani co-op şekilde. Zıplayamadığınız takdirde birileri geliyor, onun kafasına basıyorsunuz. Aha ben şunun kafasına basarım hacı. Şunun kafasına basarım. Dur dur dur. Dur gel buraya. Gel buraya. Gel bu. Aa kaçtı. Dur şimdi Recep. <laughs> Recep'e bak. Fi. <laughs> Fi. Ay geliyor buraya. Fi. Abi zıplayamıyorsun ki. Aha şu zıplar. Şu zıplar kafasından. Niye kafana getir. Kafana basabilir miyim? Ya ama sen benim kafama bastın ya. Abi kanadım manadım var. Kanadın hiçbir şeye yaradığı yok. Hadi Recep devirebileceğim mi? <laughs> Oralar acep. Hadi ya biriniz gelin, ben kaldım burada tek başıma. Hadi Recep yapabilirsin. Hayır sakın kafama basıp zıplayayım deme Recep. Dur olmadı bir saniye. Olmuyor. Hayır. Hayır ya Recep'i gönderdim. <laughs> Recep gitti. Recep beni niye bıraktın? Benim şimdi birilerine daha ihtiyacım var. Ya da biraz zaman bekleyip şey alacağım. Wins ne? Win olunca ne oluyor? Buraya bir şey yazabiliyor muyum acaba?
Aa, ilk defa burada bir tabi bir şeyler yazıldığını görüyorum. Neyse. Bir gelin ya. Hadi. Hadi hadi dur dur. Hadi. <laughs> Olmadı. Abi bak benim gücümü yine birisi kullandı. Benim kafama basıp gittiler ya. Vallahi her like bunlara bir tokat olsun. Şeker ne? Artı ne? Currency shop artı bir win. Bir win mi satın alacağım? Boat wills win will sale. Abi. Ya <laughs> al işte o da gitti. Ben de giderim. Hah tamam. Çünkü her saniye bir zıplama gücü alıyorum. Aha. <laughs> Ne oldu? Kafanıza bastım galiba. Ne oldu Recep? Of Recep. Sağ ol ya valla. Sayende kaç level atladık da o adam tek zıplayışta oyunu mu bitirdi? Ben yanlış mı gördüm yoksa? Adam tek zıplayışta bir koydu şuradan oyunu bitirdi ya. Şş, bir gel. Zıpla dur. Birbirimizin <laughs> ya o da benim kafama bastı. Şş, Recep gel. Bekliyorum seni burada. Hadi birileri daha gelsin ya. Bir de şurada daha da zor olanı var galiba. Aha geldi. Dur geliyor. Şurada da bir şey var. Hadi gel. Hadi gel kafana basacağım senin. Gel. Gel bek. Ha öyle bir şey yok. Öyle hemen zıplayayım kurtulayım falan yok Recep. Bir saniye. Öyle bir tutturmam lazım ki şunu. Aha ay, oldu mu? Olmadı. Oldu mu? Ya milimetrik. Hadi ne yapıyorsunuz orada? Abi selam <laughs> diyor. Ya selam diyeceğine. Gel götür beni şuradan. Bu ne admin, burayı geç. Burada bir işimiz yok. Bu arada keşke katılı açmasa mıydık ya. Her gelen katılıyor. Ne oldu şimdi Recep? Zafer 1. Ay dur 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 dur. Sakin ol. Şuna gideceğiz herhalde. Ne oldu? Zafer 2 oldu. Hayda. Sıfırlandı. 1 win. Ne bu? Bura benim mi oldu şimdi? Ha başka bir yere geldim. Dur. Şuradan şöyle. Ha kırmızıya değmemeliydim. Tamam. Şöyle tatlı tatlı gidelim. Gidiyorum. Yalnız belki kanatları değiştirebiliriz ama şurası komple ben değil miyim? Lütfen. Şu an videoyu durdurun ve şu bana benziyor mu benzemiyor mu bu halim yorumlara yazın. Ben benzettim. Bence güzel oldu karakter. Belki kanat ya da ne bileyim sırtına falan takılan şeyler değiştirilebilir ama genel olarak suratını, kafasını, bandanasını falan değiştirmeyeceğim. Şöyle. Şimdi pembe mi yeşil mi? Yeşil de niye başa başladım? Pembeymiş. Dur sakin ol. Sakin ol. Sakin ol. Sakinsin. Sakinsin. Bu arada videomuda mısın, videodasın falan filan diye yazıyorlar şöyle. Videoya selam yollayın. Yeni avatarı da oylayın. Videoda siz de oylayın. Şimdi hadi hadi şuraya geçtim. Tamam. Ha, dünyanın en kolay şeyi parkurunu nasıl geçemem ya, pembe. Olmadı mı? Ama ya. <laughs> Ya ama ya hangisi şimdi? Turuncu. Ah! Dur kafamda aklımda tutmam lazım. Pembe, turuncu. Bir saniye.
Ben nereye geldim ya? Ya ben ne yaptım ya? Şuradan değil miydi? Ha, bir saniye, saçma sapan bir şeyler oluyor. Bu arada biz oynarken zaten zıplama puanımız birikiyor. O yüzden vakit kaybetmemiş oluyoruz. Sinirlendim şu an. Arkadaşım. Bak. Bak dilim damağım kurudu bak. Bak canım arkadaşım bak. Bak gidiyorsun böyle bak bak. Sakin ol. Sakin ol. Daha o kapıları da geçeceğiz ya. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Hadi. Hadi lütfen hadi. Tamam geç şurayı. Geç şurayı. Geçtim. Geç burayı da geç. Geçtin mi? Geçtim. Al bakalım bu. Bu. Sonra mavi. Sağ. Al, aa, şansa vallahi bitirdim oyunu. Yemin ediyorum şansa bitirdim. Neye yaradı? Premium satın al. İstemem. Aa, 450 Robux her ay. Oo, çok iyiymiş. Fiyat müthişmiş ya. Orayı oynadık, neye yaradı yani, ben onu anlamadım. Hiçbir şeye yaramadı. Şu 10 wins'e girebiliyor muyum? Burada ne yapabiliyorum? Oturabiliyorum. Kalkabiliyorum. 2 de şekerim oldu. Ne oldu ya? Yukarı çıktım ben. Aa, yukarı çıkılıyor muydu? Benim 5 wins'im yok ama şu an 5 wins'lik yerdeyim. <laughs> Görebiliyor musunuz? O zaman 5 wins'in oyununu da oynayayım ben. Aha geliyorum, dur. Dur geldi. Geldi. Sakin. Mert sakin. Tek atar buna bak. Bak buna tek atamazsam video bitiyor. Şu andan itibaren tek atamazsam video biter. Çok basit çünkü. Aşırı basit. Hop burayı da geçtim. Hayt. Hayt. Ha hayt. Dur. Dur kanadım değmesin. Kanadım kırılmasın. Dur. Tamam. Bu çok basit. Level 5'e gelmiş adamın oyunu daha basit yani. Level 1'inki çok zordu. Tamam ne oldu şimdi? Allah Allah. Hiç de bir şey olmuyor, anlamadım ki. Yardım. Atlayamıyorsan yeniden doğmayı dene. Anahtar bir şey yapar mı? Evet yapar. Bir Game Pass aldıysanız eşyaları almak için tekrar katılmanız gerekir. Why do I... Dur bir saniye, İngilizce oldu bir anda. Why do I sometimes two wins when reaching the top? You have 15% chance to get one win and 15% get two win. Yani diyor ki yukarı çıktığın zaman neden bazen bir bazen iki şey win alıyorum? O diyor şansa bağlı diyor. Hadi görüşürük. Şuradan şimdi başlıyorum tekrar. Bu ne? Ödül için zirveye atla. 2500 damızlık zıplama. <laughs> Dur ne oldu ya? <laughs> Yok, yapamıyoruz. Şurada ayrı bir şey var. Her yerde ayrı bir şey var. Dur bakalım bu ne? Aa, don't enter. <laughs> Yapma ya. Aa, enter yaptım. Karanlık dünya. Ya <laughs> siz niye geldiniz <laughs> ya? Beni niye takip ediyorsunuz? Hayda. Her gelen beni takip ediyor ya. Bir durun. Dur ne bu? Burada bir şey yok.
Bura ayrı bir yere geldik biz. Ha biz şu an bir saniye, biz oradaydık, buraya geçtik değil mi? Burada renkler bir gitti çünkü. Hadi burayı bitirelim. 3 kişiyiz ama bitiremeyiz ki biz burayı. Onun zaferi 0. Onun zaferi var mı bilmiyorum. Phantom. Abi ben birisinin kafasına basmam gerekiyor şu an. Şu an çok karanlık ayrıca ortam. Hadi. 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 Dur, neredeyiz? Biz komple aşağı mı düşüyoruz ya? Ben burayı sevmedim. Bura aşırı karanlık olduğu için yapamıyorum şu an. Şuradan tekrar biz normal yerimize dönelim. Çok karanlık, düşüyor muyum düşmüyor muyum belli değil. Run. Nereye runacağımı söylersen runabilirim. Şuradan runayım. Karaktere reset atalım. Hah, renkli yerdeyim. Tamam, güzel. Renkli yerde olduğuma sevindim. Şimdi şurada ne var? Dükkan. Aa, ne satılıyor dükkanda? Bir kazan. Bir kazan. Benim bir winim var. Bunu ver bana o zaman. Ver bana. Verdi mi? Aa, verdi. Vallahi verdi. Ne yapıyorum? Hamburger yiyorum. Hamburger. Oldu o zaman, ben kaçtım. Hadi bakayım. Ne zıpladım be. <laughs> Allah Allah. Vallahi tek atacağım şimdi oyuna ya. Dur. Dur, sakin ol. Sakin ol. Şöyle uzaktan izleyelim karakterimizi. Kafama. Bitti. Oyunu bitirdik. Tamam, şunun da kafasından zıpladım mı bitti. Şuna mı zıplamamız lazım acaba? Oo, aa, ona varabilir miyiz ya? Ona varamayabilir miyiz acaba? Al işte, o nereye gitti ya o? O bir yerlere gitti ya. Biz oraya nasıl zıplayabiliriz acaba? Zıplayınca çok mesafe kat edebiliyor muyum? Çok edemiyorum sanki. Yani ona gidemeyebilirim ama deneyeceğim. Hadi. Hadi. Geldim, dur. Dur. Sakin ol. Dur, sakin. Bir saniye. Bir saniye arkadaşım. Aa, tuh. Öyle olmuyormuş ki ya. Kaç zıplamaya olacaktı ki o? Onu yapamıyormuşuz. Neyse, şuradan winimizi kaçırmayalım bari. 460 zıplama gücüm var benim. Şimdi ne oldu? Win'im 3 oldu mesela. Jump power'ım hala 1-1 geliyor. Yani hep böyle devam edecek mi bu? 3 wins'ine girdim ben. Bir de 10 win'e girelim. Ha, 3'e girmedik, dur. 1'e girdik. 3'e girmedik. 3'ün oyunu nasıl? Oo, ya şu hamburgeri bir bırak. Tamam, şöyle. Şöyle. Sakin ol. Bakın tek atamazsam video şu an burada biter. Tek atıyorum. Sakin ol. Sakin. Videonun 32 saniye olmasını istemeyiz. Kimse istemez. O yüzden sakin. Sakince. Oh, geçtim. Bu basic'ti bak bu. Bak bu Ezvin. Ama onu yapınca ne oluyor işte, ben onu anlamadım. Yani hiçbir şey gelmiyor. Şeker mi geliyor acaba? Ne geliyor belli değil. Şuradan 5'e girdik. Daha demin 5'e girmiştik. 10'a girelim bir de. Girebiliyor muyuz? Yok, 10'a giremiyoruz. O zaman biraz beklememiz lazım. Başka bir şeyler var mı etrafta? Şurada karanlık dünya vardı. Tamam.
Şu arkada bir şey yok herhalde. Karanlıklar tarafını mı yapsak acaba bir daha ya? Gerçi gündüz oldu. Dur dur dur, gündüz oldu. Orayı şimdi daha rahat yapabiliriz. Bir saniye, daha demin geceydi. Yine aynı yere geldim ben. Niye böyle oldu ya? Al işte gece oldu. Ben gidene kadar gece oldu. Night City'ye gidecektim. Do not enter. Ama olmuyor. Aa, giremiyorum ben oraya artık. Niye öyle oldu anlamadım. 124, 125, 126, 127. Hani birer birer geliyor ya. Abi şu an imkansızlaştı. Şu an burada kaldık. Keşke de yapmasaydık yani. O zaman bence biraz bekleyelim. Şuradaki ödülü almaya çalışalım diyeceğim de onun için kaç olması lazım? Bayağı bir çok olması lazım ya. Bakayım. 2500. 149, 150, 151, 152, 153. Bu 2500 olana kadar o 3 gün geçer. Bak yine birisi geldi, fake Mert Gültaş dedi ya. Sus gerçek falan diye beni savunuyorlar ama ben fake'im yazalım. Ya da en gerçek benim. <laughs> En gerçek benim abi. Daha da kendime unique bir görüntü yapmaya çalıştım yani. Buradan anlıyor olmanız lazım artık. Gidip en pahalı kanadı mı alayım yani? Dünyada sadece bir kişide olan kanat mı olsun bende? Hadi o zaman uçalım diyelim ve arkadaşlarımızla uçmaya devam edelim. Hadi gittim ben. <laughs> Bak orada konuşuyorduk, bir anda ben göklere süzüldüm ya. Göklerde kartal gibiydi. <laughs> Hadi Phantom. Phantom ne yaptın bana? Bana ne yaptın ya? Ama ne yaptın bana ya? Bana kafayı bir attın, ben haritanın dışına çıktım resmen ya. İnsan sevdiğine böyle yapar mı? Yapmamalı. Tamam. Senin kafana bir zıplayabilirsem umarım bugün. Bugün heh. Dur. Geldi. Dur. Sakin. Sakin. Yani oyunda çok bir şey yok. Gençler girip eğlenip çıkabilirsiniz. Bekliyorsunuz. Zıplamayı bekliyorsunuz. Yani oyun bekleme oyunu biraz. Bekledikçe burada zıplama puanınız birikiyor. Ona göre daha çok zıplayabiliyorsunuz ya da kalabalık olarak girip hemen hızlıca bitirebilirsiniz. Çünkü birbirinizin kafasına basarsanız daha rahat bir şekilde çıkarsınız. Jenny! Jenny! Kurtar beni buradan. Bak beni kurtarmaya çalışıyor ama ben beceremiyorum bir türlü. Hadi son bir. Son bir. Aha tamam. Hadi son. Şuraya geliyorum oraya. Dur. Buraya geliyorum. Gelemedim. Hop bir daha geliyorum oraya. Geldim mi? Hop geldim. Merhaba gençler. Senin bakayım kafanda ne var? Kafasında bir şey var. Galiba müzik çalıyor şu an. Kulaklığı çıkardığım için duyamıyorum. Bir daha atlayınca ama şimdi <laughs> yine aynı şey olacak ya. Al işte. Zıplamam yine bire düştü. Şuna bak. <laughs> Zıplayamıyorum. Böyle titriyorum sadece. Başka hiçbir şey olmuyor. Bir daha o daha deminki karanlık bölgeye bir gitmeye çalışalım. Abi daha demin gittim ya ben oraya. Niye gidemiyorum şimdi? Gece mi olması lazım acaba? Galiba oraya gidebilmek için gece olmasını beklememiz lazım. Aa, şurada bir şey var mı? Şurada bir delik var gibi ya. Bir deliğe bir gideyim bakayım. Zıplayabilecek miyim ki ben oraya? Benim oraya gücüm yetecek mi ki? Dur, sanki arada bir köprü mü var? Aynen. Şurada görünmez bir köprü var. <laughs> Görebiliyor musunuz? Hayda. Nereye geldim?
Aha, anahtar artı kilit eşittir. Anahtar artı kilit eşittir. Yandık. Yandık demek. Anahtar artı kilit. Bu ne ya? Bunun dışı yok mu buranın? Biz burayı açamıyoruz. Hayda. Reset atmamız gerekecek o zaman ya. Yok, burası açılmıyor. Anahtar artı kilit. Nerede anahtar kilit? Bilen varsa yorumlara yazsın. Bir daha reset atalım. Eğer atlama butonun yoksa yeniden doğ. Tamam, atlama butonum var. Teşekkürler. Şimdi acaba karşıya gidebiliyor muyum? Çünkü gece oldu. Şunlarda bir delik falan var mı? Sanki aynen, sanki şunun... Bir saniye, dur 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 dur, bir şey keşfettim. Oyun buldum ya, dur. Şurada bir şey var. Merdiven var. Ha? Aa, içeri girdik. Aa, sadece overt geldi. Sınırsız boşluk overt. Evet. Teşekkürler. Hiçbir şeye de yaramadı. Keşke şuraya bir 1 milyon falan yazabilsek ya. Yani burada aşağı yukarı bir 2 saat falan durursanız 2500 olursunuz. Zıplarsınız. Acaba hep beraber burada birbirimizi şey yapamaz mıyız? Yükseltemez miyiz? Onu bir denemek istiyorum. Şimdi zıplayın bakalım. Yok. Burada birbirimizi yükseltemiyoruz ya. Güçlü birisi yok mu? Gelip beni götürecek. Biri lazım. Gelsin beni götürsün hadi. Hadi kafasına hadi hadi. Yok ya. Bizim oraya gitmemiz imkansız. Gece yerine bir girelim. Do not enter. Abi niye olmuyor? Dur, oradan önünden zıplayarak mı yapmalıyım acaba? Orada oluyordu. Hop hop. Hayda. Karanlıklar şehrine giremiyorum. Karanlığa nereden gittim ben? Ha, bunun arkası var. Dur bakalım buranın arkasında ne var? Kesin buranın arkasında bir şey var. Burada farklı bir şey var. Girebiliyor muyum? Acaba girebilecek miyim? Hop. Aa, girdim. Nereye geldim ben ya? Lazerli haritaya geldim. Tamam. Geç. Nasıl ya? Hiç değmedim ki. Değmedim. Yalan yalan oluyor burada. Bir saniye, bizim burayı geçmemiz lazım. Arkadaşlarım bir yol verir misiniz lütfen? <laughs> Sevenleri tarafından yol verilmediği için yere düştü. Tamam, şimdi gidiyoruz. Bak ben nereye gitsem onlar da peşimden geliyor ya. Şuradan gel. Tamam. Şimdi bir saniye. Benim kafamın değmemiş olması lazım. Yalan yani, değmedi. Abi değmedi ya. Son bir kez daha deneyeceğim. Ben bir şey yanlış mı yapıyorum acaba? Sizce orada kafam değiyor mu benim? Bence kesinlikle değmiyor. Son kez bir daha deniyorum. Acaba başka bir yerde bir şey mi var ya? Buradan geçmemeli miyim? Boyum şurayla aynı. Geç sen geç bakayım. Nasıl geçtin ya oradan? Şöyle şöyle geçtim. Tamam, daha niye geçemiyoruz buradan? Al işte, geçemiyor ki. Buradan geçilmiyor ki. E zıpladım geçtim ben. <laughs> Allah Allah. Çok garip şeyler oluyor ya. Oo, bayağı da yükseldim. Aslında ben şuradaki ödülü almak istiyorum ama bir türlü alamıyoruz onu ya. Daha bunun için bayağı bir zıplayabiliyor olmam lazım. Bakın hemen geliyorlar. Hemen gelin hemen. Hemen gelin. Hadi. Dur dur bir saniye. Bir saniye dur. Birisi bir şey olabilir. Şu an heyecanlandım. Şurada güçlü biri var çünkü. Bir zıpladı, bayağı sonuna kadar gitti. Ama biz zıplayamıyoruz işte. Yetişemiyorum.
Hadi. Hadi yetişebiliriz. Yapabilirsiniz. Azıcık daha bakın, yeşile kadar geldik. Yeşilden maviye kadar geldik. İyi, maviden ama gidemiyoruz işte ya. Olmuyor. Bir daha şu karanlık şehri deneyeceğim. Olmuyor ya. Bu karanlık şehre nasıl gittim ben daha demin? Aa, şurada bir anahtar işareti çıktı. Daha demin var mıydı bu? Hiç dikkat etmedim. Anahtar işareti çıktıysa o zaman şurada anahtar kilit falan bir şeyler diyordu. O belki anahtarı bulmuşuzdur şu an. Böyle bir gidelim şuraya. İn aşağı. Tamam. Var anahtar. Yok mu anahtar? Var işte. Anahtarım var benim. Açamıyor muyuz burayı? Aha, abi bak bayılacağım şimdi ya. Bayıldım yemin ediyorum, bir çekil. Hiçbir şey olmuyor. Yok, buradan çıkış yok, o yüzden reset atmamız lazım. Tamam, o zaman artık oyunda çok fazla yapacak bir şey kalmadı. Yani bir tek şu ödülü alamıyoruz. Onun dışında bir kez daha şurayı bir bitirelim. Hop. Vallahi da az daha tek atıyordum. Yani az daha tek zıplayışta oyunu bitiriyordum. Şuradan da şöyle gelirim. Buradan düşerim böyle aşağı. Aşağıdan bir daha zıplarım. Tamam, bitti. Şu an oyunu yine bitirdik. 6. winimizi alıyoruz şu an. Hatta bayağı da fazlasına zıpladık ya. Tamam, şunu da al. Bak işte yine taklaya geldin ya. Al şunu. 7 oldu. O zaman tamam. Oyunda başka yapacak bir şey kalmadı çünkü. Evet, bir oyun videomuzun daha sonuna geldik. Yine garip bir oyun oldu. Zıplayıp zıplayıp durduk. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve bu tarzda oyun videoları istiyorsanız videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka oyunlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.